Selam gençlik. U-kab Gaming'deki hacı emmileriniz yine iş başında. Ben Muaz.
Ben de Halil.
Ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir Super Mario kardeşlerinin yeni bölümüne hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz. Hemen boss map'teyiz bugün. Of of o ne ya?
O oha, oha lan, evet yeni, ben kesin öldüm.
Emi gel. Buna kesin bir şey gelecek bunda.
Ben eğileyim burada, bana ah iyi tamam. Al emmi onu.
Gel Emi. Ha, ateşli, tamam.
Ateşli iyi, hadi bu işimize yarar inşallah.
Aha, buradan geri gidiyor.
Aa,
Emmi <laughs> ölüyordu az az.
gel lan ağzına çaktım senin.
Bekle şimdi.
Nasıl dönüyorduk ya? Eskiden dönülüyordu.
Üstünden adam sırtından gitti. Ya biz bunları dövemiyoruz değil mi Emmi?
Ne gibi? Hayır, ateşli olmuyormuş değil mi? Bak. Aa, hele şükür lan.
Ha şuradan mı? Görüyor musun? Sağ tarafta.
Hele şükür lan. Onu arıyordum işte ben de. Diyorum lan eskiden Mario'dan geçiliyordu.
Emmi dikkat. Ha tamam. İyi.
Ha, böyle de yapılıyormuş he mi?
Ha arkada arkada oldu artık. Ha, bundan sonra hep arkada olacaksın.
Oha, he.
İyi bir şey mi ama o?
Birisi olsun birisi olmasın.
Yani ben <laughs> görmüyorum seni.
Tamam emmi.
Emmi <laughs> dikkat.
Ben gittim emmi. Diyorum emmi sen öl.
Bekleme. Emmi zıpla yukarı zıpla.
Hemen al lan.
Tamam emmi. Ağzına çayım.
<laughs> Ya emmi git hadi.
Ben para ben para diğer taraftan alacakmışım. Ben kafam var işte.
Ee, anladım.
Ha öleceğim. Ha iyi, öldürmüyor.
Tamam emmi. Tamam gidemiyorsun.
Sen bu taraftan öldüren mi? Ben de seni senin taraftakileri öldürürüm ben. Ha.
<laughs> Yerleri değiştirdik emmi. Tamam hadi devam et.
İyi gel.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Maşallah.
Emme A'ya bas. Süper timing.
Süper timing de ağzına vallahi gidiyorum ben, koşuyorum.
Ha Allah.
Burada su var. Suyun içinde of lan.
İyi boğulmuyor.
Grill oluyorduk vallahi.
Az aşağı. Tamam.
Ben de gittim emmi, devam ediyorum, yeter artık.
Topla mı? Paraları topla diğer taraftan.
Aman ya, salla paraları, sinir ettiler beni.
Bu, bunda ne var özel?
Oraya vuramıyor mu? Allah Allah.
Bir şey olmaz, gidelim.
De <laughs> devam edelim bir. Dur bakayım, burada bir şey var mı? E, yokmuş. Evet. Dur emmi, ittirme.
Memnun ne yapıyorsun?
Bakıyorum emmi, kontrol ediyoruz.
Bekle mi? Bekle, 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 bekle. Arkama geç.
Dur emmi.
Gel. İçine gir. Uf.
Uf.
Son saniye mi?
Oha lan. O çok hızlı emmi.
Emmi ne etti?
Çok hızlı, dikkat. Biraz ne olur ne olmaz tabi, doğru diyorsun.
İlk şunu bir alayım da.
Abi geldim abi. Oh tamam. Muaz abi ayıp edin mi?
Ağzına çakma.
Bekle.
İyi, ikimize de bir, bir can geldi. Sen, sen <laughs> hayırdır emmi?
Hem ne? Niye oraya, oraya niye geri gitti? Ha bekle, onu ben alacağım. Ha sen öldüren mi?
Bire basılı tutup at onu. Tamam.
Tamam. Bekle emmi, kenara git de sana gelmez.
Zıpla.
Ağzına çaktım.
<laughs> Emmi maşallah yani onu tutturamamak zaten çok zor bir şey.
Patlatıyor mu?
Patladı emmi. Bir işimize yaramaz zaten. Oh.
Oh para geldi. Aç içine girer mi?
Tüh, o paraları toplayaydık emmi, iyi olurdu.
Ha suyun içindeyiz.
Suyun içindeymişiz.
İyi.
Sen diğer taraftan git.
Sen tur at.
Tamam, atıyorum.
Ha emmi ağzına çak.
Ah bizden çakayım. Bir tane kaldı emmi.
Of.
Onu alamayacağız. Tüh. Ne oldu? Bir tane alamayınca ne oluyor?
Geri gidiyoruz.
<laughs> Çok güzel bir mantık. Evet. Mario emmi anlamadığım tek şey.
Bekleme, zıplama hemen. Emmi.
Ben dedim Allah Allah acaba bekliyor mu bizi, hani bir kontrol etme amacıyla yaptım aslında.
<laughs>
Dedim hani bizi görünce mi reaksiyon veriyor bu bu sefer?
Şu yukarıya çıksak denek mi? Ya önemli değil yani.
Ne mi? Nasıl zıplayacağım benim? Zıpl zıplanılmıyor zaten.
Emmi gel bir buraya, bir şey göremiyorum. İçine gir.
Hey. Yok bir şey.
Gel emmi. Boşuna can kaybettin.
Vallahi boşuna can kaybettik emmi.
Emmi ağzına çaktım senin. Senin yüzünden düştüm.
<laughs> Biliyorum. Çok da komik oldu. Çok da iyi oldu. <laughs> Çok da güzel oldu değil mi? Aa, suyun içindeyiz.
Ha. Kemik.
Balığa bak lan. Kemik balığı. Ne, ne yapıyordu lan bunun özelliği neydi?
Bilmiyorum, kemikten işte. Ne özelliği gereksiz. Adam.
Aa tamam dur.
Alacağım.
Aa sen de mi <laughs> öldün lan?
La adam takip ediyormuş.
Allah Allah. Ben üstüne bindim. Dedim belki kemikten yem mi?
Bize bize şey veren mi?
Belki kırılır bu da. Normal kemik.
Ee, ma mantar veren mi? Mantar mantar. Ateşli zaten işe yaramıyor.
Aynen ateş hiçbir işe yaramıyor. O kemikler ölmez zaten.
Orada çünkü buzlu gelecek büyük ihtimal. Ondan dolayı.
Hı.
Can kaybetmeyelim mi sadece?
Evet değil mi?
Ha bak burada şey geliyordu. Hem ikisini al. Emmi ya ağzına çarptım seni.
Abi abi kızma abi.
Olsa zaten böyle şeyler sen de oluyor hep. Bak bak.
Ağzına çakayım sana.
Gördün mü? Adam ikisini ikisini de aldı, kaybetti çünkü.
Ağzına çakayım seni sıkıştırmak için mi uğraştım?
Bir de görme. Evet işte senin problem kafada bir şey var emmi, sen ne yapıyorsun yani?
O da güzel mi?
Ya ikisini al.
İkisini alayım, bana fakirim.
Girelim mi aşağı?
Girelim emmi, alırız bu sefer.
Senin hiçbir şeyin yok ki. Ah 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 emmi.
<laughs>
Hep senin yüzünden yeniliyoruz.
Ah emmi. Ne yapıyoruz? Biri aşağıdan gitsin. Sen hadi aşağı.
Aş aşağıdan gidemiyorum ki.
Nasıl gidemiyorsun emmi?
Böyle sadece, sadece biraz kafana çalışsaydın emmi. Ha emmi penguen diyor.
Ben alamayacağım galiba penguen.
Bekle bekle alırsın alırsın. Aşağıya git.
Hadi bakalım. Penguen, penguen. Hop. İyi mi?
Penguen işe yarıyor muydu burada?
Yarar belki emmi, bakarız.
Hmm.
Bilmiyorum ne, ne işe yarayacağını tam bilmiyorum da.
Bekle mi coşma. Hem, niye bekliyorsun emmi sen?
Sen de gittin lan.
Ana ben niye gittim? Hem hep senin yüzünden emmi.
Ben ne yaptım lan? Bir şey yapmadım ki.
Hem bekle diyor sen koşuyorsun. Bir, hem a, ya ama bekle işte.
Ama emmi bak tam ben çıktığımda başladı.
Sen niye çıkıyorsun? Demin de tam aynı vakitle çıktın sen.
<laughs> Aynen emmi, tutturuyoruz maşallah.
Ağzını aç. Bekle. Emmi çekil şuradan. Gir emmi içine, içine girsen.
Gireyim mi? Tamam emmi. Şimdi emmi yine low'uz emmi, yine az canla giriyoruz ya.
Yine hiçbir canımız kalmadı. <laughs> Ağzını açar yine öyle.
Bu ama balıkları bir analiz etmek lazım.
<laughs> Ya analizde bir şey yok emmi, dayak yiyeceğiz şimdi.
<laughs> Balığa bakınca bakayım.
Dur emmi, evet bunlar görünce.
Tamam.
Aa, aa duvara vuruyor. Kafayı yiyor bunlar.
Aa, bunlar emmi kör. Kör mal balık bunlar. <laughs>
<laughs> Evet çok mantıklı bir şeydi.
Emmi şeye benziyor bu. Mazluma benziyor. Kilo dakla oynamak.
Ha, bir, bir kere kafaya koyunca hemen gidiyorlar.
<laughs>
<laughs>
Bir kill gördüm emmi, tamam. beş para sonra bir can kazanıyoruz. Ayrıca bir de büyük parayı bulursak iyi olacak emmi.
Çok süperdin emmi. Gerçekten yani. Orada ne diyeceğim bilmiyorum.
Bilmiyorum ki emmi. Aa sen var ya ölseydin var ya ben sana bir şey diyecektim.
Vay vay vay. Allah. <laughs> Gördün mü hemen timingi.
Ağzına çaktım lan. Ne timing emmi? A'ya bastım işlemedi. <laughs> Lag oldu emmi, lag. Ağzına aferin sana.
Ağzına çal.
Tüh lan seni indirseydim aslında.
Emmi sen düşeceksin kesin. Sen, sana sana verince israf oluyor emmi.
Gir emmi gir lan. Git. Almayacak mıyım? İyi.
Ben, bana gerek yok emmi. Sen, sen hep israf oluyor emmi. Hep düşüyorsun, bir şeyler oluyor.
Ayıp emmi, çok ayıp.
Dur emmi gidelim bence.
A aşağı gidelim, para var.
Bekle.
Koş emmi.
Sen bekle emmi, sen dayak yiyorsun.
Ayıp oluyor emmi. Bak ne güzel emmi. Oba.
Oha.
Of of. Emmi dövebiliyor musun sen? Emmi niye mi aşağı indin? Emmi dikkat.
Tamam. İki balık öldü değil mi? İki balık mefta.
Şu beni bir görsün. Gel gör. Tamam.
Ee, tamam. Hipotenüzünü alırsak emmi.
<laughs> Tamam.
<laughs> Heimer emmi. Heimer'ın şeyi.
Tamam. Hiçbir şey çıkmadı mı ya?
Sinüsünü, kosinüsünü alırsak o zaman. Niye mi? Parayı aldık, büyük parayı yeter emmi.
İyi.
Evet, iki buçuk dakikamız şey iki buçuk dakika diyorum.
Bekleme, gitme. Emmi gitme. Emmi gitme.
Abi ah yine girdim.
Emmi ne yaptın ya? Emmi ne yaptın ya?
Büyüyüm emmi ben. Ben büyüyüm emmi.
Gel gireyim içine.
Gidin içine mi?
Sen gitmeyeceğim. Tamam ben gideceğim.
Tamam, hareket etmeyeceğim ben. Abi tamam.
Kenara bir gideme.
<laughs>
Git hadi git git git. Emmi sen süpersin. Emmi. <laughs> Ben ne diyeyim bilmiyorum emmi. Olsa olsa sen de olur emmi böyle şeyler.
Ağzına çakayım. Bire basılı tutmuşum.
Emmi yine low low bir şekilde.
<laughs>
<laughs> Emmi öldüreyim deme beni.
Emin bire bas seni alabildiğimi bilmiyordum ben. Ağzına çakayım. Bire basılı tutuyormuşum. Bir böyle hareket ettirdim diye herhalde gitti. Ağzına çak.
Sen sağ tarafta takıl.
Tamam. Ne oluyor lan? Kesin bu alttakiler oynayacak. Balıklar gelecek.
Hemen direkt hızlıca bitirelim adamı.
Tamam. Su iniyor. Aha, balıklar gelecek kesin.
Aa su of o kötü olacak kesin.
Ana.
Ana o daha da kötü oldu şimdi. Kafasına gidelim mi? Kafasına kafasına.
Penguen olsaydı emmi süper olurdu.
Aa ölmedi. Ha su gidince belki sadece. Emmi ölüm deme.
Emmi ben...
Emmi sen bana gel. Sen bana gelme.
Tamam evet dur emmi.
Emmi. Tamam.
Heh tamam emmi.
Emmi ağzına çarpmayayım seni.
<laughs>
Hemen bitir. Hemen şimdi bitir. Çabuk çabuk. Su gelmeden önce.
Su gelecek ama emmi. Vallahi geliyor emmi. Vallahi geliyor, ikimiz de low'uz emmi.
Sen de olsun emmi.
Emmi. Al ağzına
Tamam su gidene kadar takıl. Sen kendi yerinde. Sen benim yanıma gelme mi?
Lazerlere bak emmi.
Ağzına çaktı. Ba bana fo bana bana fokus adam hep A D carry yapıyor.
Eyvah eyvah. Bana mı kaldı emmi? Ya boş ver emmi, bırak bu ayakları.
Emmi çabuk bana dokun.
Çekil emmi.
Tamam ben bitiriyorum ben bitiriyorum.
Tamam emmi sen al.
Sen yapamıyorsun hemen bunu. Kim aldı?
Kim aldı merak ediyorum. Sen aldın.
<laughs> Tamam.
Ağzına çakayım.
<laughs> Tamam.
Üstüne basacaktım olmadı emmi. İzin vermedin.
<laughs> Biliyorum emmi.
<laughs> Aslında seni alsaydım daha iyi olurdu.
<laughs>
Alıp atardım seni.
Baksana low bir şekilde bir oyunu bitirdik hemen. Neymiş be.
Ah emmi vallahi. Ha, yine amele bakıyor bize.
İyi dördüncü dünya bitti.
Aynen öyle vallahi, dördüncü dünya bitti be. Bayağı uzun bir seri oldu.
Evet değil mi? on iki dakika on üç dakika olmuş. Sanırım
Şimdi devam edeceğiz değil mi?
devam edeceğiz değil mi? Zaten quick save yapılıyor. Sıkıntı. Aa, yakal lan, peşinden koştuk.
Tamam. Vay. Hadi emmi geminin üstüne bineceğiz şimdi.
Yakalıyorduk az. Oo, bu sefer emmi gemi, vay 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 emmi gemide gemi savaşı olacak şimdi.
Tabii emmi. Öyle dört dünya boyunca kaçtı adam artık bırakmayacağız.
Ee, doğru, keşke ama mantar vereydik emmi.
Doğru ya.
Tüh. Bir de gemiden atıyorlarmış.
Bir şey olmaz emmi.
Oo emmi hatırlıyorum bu eski bombalar falan atıyorlar ikide bir.
Ha doğru, hep bomba geliyordu. Buna bir şöyle çakınca ölüyormuş, tamam.
Ana bu ne lan? Ah.
Ama dikkat ateş.
Alınıyor emmi. Ayakkabı lan bu.
Of. Ne ayakkabısı?
Emmi bak.
Ana, ne, o ne mi?
Emmi anlamadım ben. Senin ben <laughs> ağzına çakacağım emmi. Aa öyle öyle. Yazık.
Tamam beni bek ben önce önden gideyim. Of ağzına çaktım.
Çok süper önden gittin değil mi sen? <laughs> Ağzına çakayım lan. Bunlar ne işe yarıyor lan? Baksana emmi.
Ağzına çaktım ya. Değil mi? Adamı eziyoruz, ondan sonra ezik kalıyor işte.
Öyle hakikaten evde kalıyor. Ben
Değil mi? A'ya bas istiyorsan.
Uf, iyi burada duruyormuş bari. Vay be Bowser'ın gemisi, Bowser'ın gemisi.
Bekle mi? Bekle.
Sola doğru gidiyorum ben. Uf, uf.
Bekle. Ağzına çak.
Sen in aşağı.
Oh. Aa ben bu <laughs> unuttum onun orada olduğunu.
<laughs> Ha şimdi bu bir eksikti zaten oraya. Alayım mı?
Ağzına çakayım.
Uf, daha plays'lere bak orada. Ey gide.
Emmi dikkat. Ha tamam evet.
Checkpoint alayım da ne olur ne olmaz. Tamam artık gebersen ne bir şey olmaz emmi.
Tamam emmi süper. Ha dur emmi, buraya bir aşağı girip kırabiliyoruz mu bunları? Ha kırabiliyor muyuz ya bunları?
Aa süper lan.
Gel emmi girelim.
Oha. Dur emmi ne güzel kırıyorduk. Belki canman çıkar emmi bundan.
Kesin eline de alabilirsin emmi. O emmi. Tehlikeli bir şey benziyor. Bilmem. Ağzına açayım. O neydi ya? Uçmalı şey mi alalım?
Yak emmi yak yak. Attılar bize. Vay ağzında da çakayım sizin. Siz kime atıyorsunuz lan burada? Emmi çok seçeneğimiz var ya. Kullanıp duralım emmi.
Daha dört dünyamız var emmi önümüzde.
Emmi hep mantar bulacağız. Bir de hep kartları düzgün seçiyoruz diyeceğim de. <laughs> Dur emmi şunları bir kıralım emmi. Oh bak.
Ha. Ha. Bir çıktı.
Ya. Ya.
Bire basınca.
A Senin ben var ya.
Aha.
Ağzına çakayım.
Böyle.
<coughs>
Şimdi mi? Sen gideceksin tamam mı? Sen kendini feda edeceksin şimdi benim için.
Ha ya güzel espriydi iyi. Ben ee, ne yapacağız lan orada anlamadım ben.
Zıplamaya dene mi?
Zıplayacaksın galiba, dur hadi.
Gel mi?
<laughs> Hadi yine feda edeyim kendime.
Sen yine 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 bir dene bayım bunu. Ben ölmek istemiyorum.
Evet. Zıplayacaksın hemen bir şey. Hızlı şekilde. Uf.
Tamam bekle, ben geleceğim ala.
Gel bakalım.
Ha, can, gelsin geri gideceğiz sonra.
Haydi. Vay be.
Ben de mi gelseydim? Geri gitmiyor ki bu. Geliyorum emmi. Sen gir istiyorsan.
Ben giriyorum emmi, seni hiç beklemeyin ben. Ölürsün ölürsün şimdi emmi, hani yazık. Heh, tamam.
Tamam bunlar girmeyi denedi mi?
Geri deniyorum, olmuyor bir şey. Sanırım bunlar öylesine. Oha. Nasıl öldü lan o?
Ben varım emmi.
Sen bir şey yapmadın ki emmi, tek buzladın mı?
Tamam. Uzaktan dövdüm işte.
Ya emmi. Sana çakmıyorum seni. Yürü git lan emmi.
Range'ydi bir şey mi?
Git lan.
Dur emmi, ne yapalım orada? Deneyelim mi direkt?
Bomba. Ne oluyor lan, bombalar patlıyor.
Önce bom bombalar patlıyordu evet.
Ne yapacağım ben biliyor musun?
Ağzına açayım. Ben bunu yapacaktım.
Aferin.
Ağzına açayım emmi, ta oraya fırlattı beni. Tamam ben yine eski halime geri döndüm.
Ah be.
Gel mi?
Sen geberem önden.
Oh, of. Ağzına açayım.
Var var ya seni bak.
Emmi o aşağı, aşağıdaki şeyi kırabiliyor. Aa oraya patlat emmi. Aşağıya patlat. Emmi ne yaptın?
<laughs>
<laughs> Git git kır emmi. Evet. Emmi <laughs> öyle öylece emmi.
Lan!
Yine dene. Ama ateş gelecek şimdi.
Hmm. Ulan ne?
Emmi ne yaptın ya?
Yandım emmi. Sen devam, devam edemmi salla.
Almayalım mı? Son para.
Para da ne geliyordu ki emmi? Paranın kör olsun.
Bilmem mi? Hedef. Bekle şimdi. Emmi ne yap?
Yok emmi, burada beklemek lazım.
Emmi ben deneyeyim ya. Senin canı yok ki hiç.
Olsun emmi, bizim canımız bitse de ruhumuz yaşar emmi.
Ha azı kaldı. Ben nasıl koydu? Biri alıyordum değil mi? Tamam.
Birle alıyordun evet.
Tamam.
Tamam süper, o yeter emmi.
Kafamız çalışıyor mu?
Ha, süper çalışıyor. Hadi inşallah. Bir de alamayaydık onu. Sağlam olurdu. <laughs> Çıkılmıyormuş, trapmiş falan. Aslında yapsaydılar öyle trapler çok komik olurdu. Aha.
Tamam mı? Ha.
Tamam.
Yuhu.
Hadi emmi.
Ne oluyor lan?
Ay, niye bıraktın emmi?
Ee?
Ha tamam.
Ne oldu lan? Gitti mi?
Sen yukarı fırladın.
Ha yeter. Tamam ben dedim.
Aa, boss geldi. Bize yine yine low bir şekilde.
Vay. Ne oldu lan amele?
Sen sağdakini al, ben bunu alayım.
Hmm.
Kesin kafasına vuracağız.
O yanıyor emmi yerler ona göre.
Ağzına çakayım.
Dikkatli ol. Yerler yanıyor emmi.
Gel bakayım, ağzına çaktım seni. Ağzına çakayım.
Yerler yanıyor diyorum lan.
Emmi ne yapayım?
Şimdi ben yandım emmi. Bu ağzıma çakacak.
Sen sadece şey kaçmayı dene. Ben gelene kadar.
Aa lan üstünde bindim ne güzel.
Bitireceğim ben seni. Emmi buraya gel.
Vay üstüne basabili atabiliyorsun emmi.
Ha tamam, süperdi.
Gever emmi geversin. Çekil benim bu anahtarı demişim emmi.
Geminin anahtarı emmi. Gemi senin olsun artık.
Gemin artık benim emmi.
Gemi fethettik.
Aa. Cadı yakalamış emmi bunu. <laughs> Şu ah, aha da görüyor. Ay emmi bizi traplediler lan. Ya. Attılar lan yine bizi, ağzına çakayım. Nasıl bir gemi lan?
Ha doğru, trapten düşürdüler. İyi.
Ha değil mi?
Şimdi beşinci dünya o zaman.
Evet emmi şansımızı kullandık ama çok çakal çıktı bu Bowser'ın.
Oo, turtle, turtle.
Aa emmi.
Ha vay be, şu şey hatırlıyorum değil mi?
Evet evet emmi hatırlıyorum emmi partiden.
<laughs>
Aa bu ne lan?
Ha bu çiçekliğe benziyor. Bu her şeye benziyor abi.
Şey, kafa...
Bulbasaur'a benziyor.
<laughs>
Giren mi? Hadi safe. Ha yok.
Evet.
Artık.
Zevk geldiğine göre mi tam vakti.
Doğru. Evet.
yirmi dakika yine olmuş. Dak dakika mi? Evet, umarım izlemekten keyif duymuşsunuzdur arkadaşlar. Bir dahaki Super Mario Kardeşler bölümünde görüşme dileğiyle diyoruz ve sizlere hayırlı günler, hayırlı akşamlar, hayırlı öğlenler diliyoruz. U-kab Gaming'den selamlarla.
Hı. Görüşürüz.